Selam kıymetli kardeşlerim. Her insanın vücut yapısı farklıdır. Allah herkesi aynı yaratmadı. Kan gruplarımız farklı, genetiğimiz, her şeyimiz çok farklı. Psikolojimiz bile farklı. Aynı şeyi, aynı kararı veremiyoruz. Anne, aynı anneden babadan doğan çocuklar bile farklı takımlar tutabiliyorlar. Yani biz insanoğlu hiçbir zaman birbirimize yüzde yüz benzemiyoruz. Belli oranlarda benzeriz. Belli oranlarda benzediğimiz insanlardan örnekler alırız. Onlar idol deriz kendimize. İdolleriniz her zaman vücudunuzu benzettiğiniz, yapınızı benzettiğiniz insanlar olmalı. Öyle ezbere takım seçer gibi şu benim idolüm demeniz biraz profesyonelce olmuyor. Profesyonel insan, mesela ben Flex Wheeler'ı kendime idol seçerim. Niye? Çevremdeki büyük ustalarımız der vücut tipin ona yakın. Ne yaparım? Onun hareketlerine dikkat ederim. Onu seyrederim. Onunla motive olmaya çalışırım. Siz de kardeşlerim kendinizi yakın hissettiğiniz vücut formlarına bakarak kendinizi o yolda götürmeye çalışın. Dar bir yapıya sahipseniz, yani bir ektomorfsanız, hani artık öbür mezomorf, endomorflara göre iki ya da üç katı enerji harcamanız lazım. Bazı kardeşlerimiz inanın ki üç katı harcamak zorunda. Çünkü genetikleri çok hızlı, aldığını çabuk yakıyor. Metabolizma hızlı, panik ataklar, heyecanlılar. Hep bir yıkım aşamasındalar. Hiçbir zaman bir vücudu toparlayacak aşamaya geçemiyorlar zaten. Yapı olarak böyleler. Yapabilecek bir şey yok. O yüzden bir mezomorf iki tabak yiyorsa o üç tabak yemek zorunda. O yüzden bu kardeşlerimiz steroide bile başladıkları zaman öbür formdaki insanlar kadar verim almayabilir. Ama alacaklardır, sabretmeliler. Çok ektomorf olup da güzel form tutan kardeşlerimiz de var. Ama altına büyük bir kahramanlık yatıyor, büyük bir azim yatıyor. Hiçbir zaman kolay değil bu işler. Bir, bir mezomorf kardeşimiz mesela küçük bir kür yapıp iyi beslenirse zaten çok çabuk form tutabilir. Ama bir ektomorf bunu bu kadar yakalayamay- yakalayamayabilir. Ektomorfların yapması gereken şu, çünkü bir öğünde çok yemek yiyecek insan değiller. Ve bir öğünde çok yemek yemeye çalışıyorlar. Ve yiyemedikleri için moralleri, motivasyonları düşüyor ve bırakıyorlar bu sporu. Benim size tavsiyem, her öğününüzde çok az beslenin. Öğünlerinizi çoğaltın ve az beslenin. Vücudunuzu hiçbir zaman boş bırakmayın. Çünkü metabolizmanız hızlı, vücudunuz boş kaldığı zaman hemen enerjiyi adaleden karşılamaya başlıyor. Yani adalenizi hiçbir zaman boş bırakmayın. Yani beynin eline bırakmayın. Beyin yaşamak zorunda. Eğer sen beyine yeterli gıdayı vermezsen beyin ne yapar?
Aç, ihtiyacı var, e, depolar boş. Kastaki, dokudaki proteini koparır, alır, enerjiye çevirir, kullanır. Şimdi ektomorfsun, çok hızlı enerji yakıyorsun ve depon çabuk boş, boşalıyor. E, beyin de yaşamak zorunda, bu enerji bulamıyor. E, ne yapacak? Kasını parçalayacak. Bu sefer sen form tutmakta sorun yaşayacaksın. O yüzden ektomorf kardeşlerim ne yapmanız lazım? üç saatte bir de olsun, üç saatte bir ortalama dört saatte bir öğün yemeye çalışın. Ve güzel öğünler yemeye çalışın. Az yiyin. Tıka basa yemeye çalışmayın, tiskinirsiniz. Çünkü yapı olarak tıka basa yemeye müsait bir yapınız yok. Tıka basa yemeye müsait bir mideniz yok. Anlatabiliyor muyum kardeşlerim? Yani iki yüz gram tavuk yiyeceğine yüz gram ye, yüz gram pirinç yiyeceğine elli gram pirinç ye, biraz sebzeni ye, yanına suyunu iç, öğününü öyle geçir. Bak gör, iki üç saat sonra yine bir aç oturacaksın. Ve bu şekilde beslenirsen kuvvetli de bir antrenman yapman lazım. Senin antrenmanın nasıl olur? Bir ektomorfun antrenmanı nasıl olur? Dar insanlar, bu insanların hani kendini açmaları lazım. Dışa doğru büyümeleri lazım. Çok tek, hani nasıl anlatayım? Kısa saniyelerde dinlenmeli. Ağır kilo basmalı ve bana göre geniş hareketler seçmeli. Barfix'i bir tık geniş yapmalı. Hani bench press'i bir tık geniş yapmalı. Vücudu açmalı yani. Bunlara dikkat etmeliler. Bir, bir maceraya başlamalılar. Not almalılar. Demeleri lazım. Üç gün böyle beslendim, şu kadar kilo aldım. İki gün yarım beslendim, bu kadar kilo kaybettim. Kendi vücutlarını takip altına almalılar. Antrenmanlarını da erken saatte yapmaları daha iyi. Çünkü yemek yedikten iki saat sonra, üç saat sonra çabuk sindirecekler. Adaleleri enerji dolacak. O esnada antrenman yapın. O enerjiyi kullanın. Çünkü akşam geç saatlerde yaptığınız antrenmanlar size çok fayda sağlamayacak. Ektomorflar yani öğlen antrenmanları bence onlar için çok ideal. Ektomorf kardeşlerim mesela gece geç saatlerde de yemek yiyebilirler. Çünkü metabolizma çok hızlı çalıştığı için hani öbür kardeşlerimiz gibi saatlerine dikkat etmelerine gerek yok. Ama yine elinizden geldiği kadar son dokuz saat dokuz on gibi son öğününü kuvvetli yesinler. Çünkü uyuyacaklar. Kazein, karbonhidrat vesaire artık bu internette bulduğunuz bildiğiniz bu bilgiler hepsi size zaten lazım. Ektomorflara lazım. Gece kazeininizi için, peynirinizi yiyin. Steroid kullanmıyorsanız siz süt içebilirsiniz. Süt size serbest. Hani bunlara yapabilirsiniz. Şeker, meyve suyu vesaire serbest. Ama öğünlerinizden önce şeker almayın, iştahınız kapanmasın.
Suplement olarak proteini hiç terk etmeyin. B C A'yı kesinlikle, glutamin, B C A, protein bir ektomorf için çok elzem, çok önemli, çok hayati. Bunlara dikkat edin. Ve dediğim gibi hiçbir zaman üç saati geç şekilde kendinizi aç bırakmayın. Yemek yedikten sonra üç saat sonra bir öğün daha yemeye çalışın. Gün içinde altı, beş altı öğüne çıkarın. Bu, bu tarz beslenin. Bakın göreceksiniz, biraz daha iyi form tutacaksınız. Bir ay böyle deyin, geçen aydan daha iyi olacaksınız. Çünkü bu savaştır. Bu savaşa başladınız. Çünkü güzel bir vücut istiyorsunuz. Sıskalıktan nefret ediyorsunuz. Güçsüzlükten nefret ediyorsunuz. O yüzden bu sporu yapıyorsunuz. Kimse bu sporu keyfinden yapmıyor. Ama yol gösteren yok. Tavsiyelerde bulunanlar yok. Ben acizane elimden geldiği kadar size yardımcı olacağım. Kafanıza takılan sorular olursa bana sorarsanız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.